Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte terk edilmiş bir yere gireceğiz.
Bugün sizlerle birlikte
Yıllardır girilmeyen, e, girilmemiş olan bir yere gireceğiz.
yeraltı tüneli gibi bir şey.
Çok garip bir yer. İlk defa gireceğiz şimdi. Hava çok soğuk. Akşam şu an gece. E, girmeye çalışacağız Derin'le birlikte ama videoya geçmeden önce M S I için bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bildirimleri de açın, yorumlarınızı da yazın.
Evet.
Hepinizi çok seviyorum. Şimdi içeri gireceğiz.
Videomuza başlayalım.
Evet arkadaşlar. Haydi Derin. Geç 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 geç. Telefonu kamerayı e, kameramana vermem lazım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi içeriye girmeyi başardık. E, yavaşça bütün her yeri gezmeye çalışacağız. Bakmaya çalışacağız.
Evet.
Neler var onları görmeye çalışacağız. Bir tane daha ışık lazım çünkü aşırı derecede karanlık burası. E, videoyu da beğendiğinize göre şimdi geçelim videoya. Derin ilk önce önden ben gideceğim. Bak sakın korkutma, kötü olur harbiden. Baştan söyleyeyim yani.
Tamam.
İlk önce şuradan mı başlasak? Burada her şey var burada. De, <laughs> gel. Korkma oğlum, gel buraya. Atayım seni öyle. Ya. Böcekten tut fare her şey. Lan ne bu?
O ne? Şu beyaz örümcek. Ay!
Dur bekle. Bakacağım ona. Elime sopa alayım.
Ah!
Dur oğlum dur. Aa, çok kötü bu.
Ya ben aslında korkmuyorum. Yukarılarda örümcekler falan var ya. Kafamı...
Oo, bu ne lan böyle? Derin iki tane var Derin.
O ne? Hani ay.
Tam da beyaz oğlum çok kötü kokuyor burası. Vurayım mı? Atayım üstüne.
Hayır ya.
Ben buna yapamam. Şimdi yere düşermiş.
Bana ver.
Al ya. Al. Al. Al lan al. Lan sopa sopa al.
Nerede?
Şurada. Lan onu niye atıyorsun sopayı? Allah. Buraya baktık, burada bir şey yok. Biraz o taraflara geçelim gel.
Kaşındım ya.
Bekle. Atayım mı sen öne? Önden gitsene.
Aha ben sen ne gidiyorsun?
Sen önden git.
Sen gidiyorsun ya.
Ha sen git ilk önce.
Ya sen git.
Bak korkutma ha. Vallahi döverim bak.
Tamam. Ay.
Oh, havada örümcek var. Basma şuraya. Lan gel hadi gel sanki. Ya köprüden mi geçiyorsun? Gelsene. Oğlum her yer. Burası nere lan? Burası kilitli arkadaşlar. Burada... Derin ne titriyorsun oğlum? <laughs> Dur. Şuraya bir ışığı getirir misin mi? İçeriye bakalım bir. Her yer örümcek dolu.
O fırın var orada.
Buraya girelim mi bir? Açılıyor galiba burası.
Ay, ay, ay. Ben gidiyorum orada.
Dur lan nereye gidiyorsun? Bu sefer sen git önden ya. Ben gidiyorum. Derin korkutma beni. Lan oğlum bir böyle böyle duruyor, bir dur.
Ya gerizekalı. Oğlum kafam kaşınıyor ya. Derin çarpacağım ağzına şimdi ya.
Ben kapatıyorum.
Çok örüm, şu beyaz örümceklerden çok oğlum, o ne öyle ya? Zehirli bir şey herhalde.
Oo. Allah belanı.
Ya.
Sallanıyor.
Ya derin dur. Eve gidip duş alacağım yemin ederim.
Ay.
Şu ışığı bir alabilir miyim ben bu ışığı?
Lastik var.
Bekle burada tamam mı? Geliyorum ben. Oğlum bu ne lan böyle?
Girsene, ne bekliyorsun ya?
Ya bak harbiden vuracağım şimdi. Gireyim mi? Gireyim mi?
Ne oluyor? Kimse.
Oğlum burası çok korkunç.
Ampul var. Bacaklarım titriyor şu an.
Çok abi ben giremem buraya. Kaç ya. Kapat burayı kapat.
Dur sen. Arda orada da yeni beyaz örümcek var.
Ya her yerde var zaten. Burası örümcek yeri resmen. Dur.
Örümcek dünyası. Tavuk dünyası. <laughs> Tavuk dünyası var, örümcek dünyası.
Diğer yere gideceğiz dur. Ha, yani sopayı alalım elimize dur. Alayım mı şunu? Bana bak. Hayalet mayalet çıkarsa vur. Burada tekerlekten tutun.
Kelebekler ne?
Hayır tekerlekten tutun. Her şeye kadar var. Bisiklet var. Kayık mı bu?
Ah. Ada, Ada Sultan diyor.
Çok kötü. Burada da bir oda var. Bura açılıyor mu?
Açılıyor. Ne kadar yerlerde oda var ya. Hepsi örümcekli maşallah.
Işığı versene bir daha ışığı.
Arda, e şurada da beyaz örümcek var.
Ne?
Onlar ne ya?
Oğlum bunlar garip bir şey ben anlamadım.
Arda burada da beyaz örümcek.
Dur. Bekle. Burası diğer odadan da beter. Tavana bak. Aa kulağım. Yok buraya giremem. Buraya örümcek ağı her yer. Burayı kapatıyorum.
Kapat, bence de kapat.
Ya Allah aşkına.
Var ya.
Kendimizi koruduğumuz şeye bakın ya. Kendimizi koruduğumuz şey.
Ne kadar büyük sopa.
<laughs> Burada da var. Oğlum kaç tane oda var burada? Ya bak korkutma korkutma.
Sen de beni korkuttun az önce.
Burayı da açacağım dur. Açılmıyor lan burası.
Bir şey diyeyim, bence o örümcek değil ha. Bir şey yapışmış.
Dur bir derin.
Ödüm patlattım. Orada örümcek var önümde Arda.
Ya bir dur dur.
Arda şu, sakın geçme.
Dur şuraya gireceğim. Ya dik duracağım da kafam ça. Derin şuralara bak. <laughs> Oğlum kalk ya. Şuraya gireceğiz.
Orada örümcek var ama çünkü.
Burada örümcek var. Dur bir ya.
Ay! Ya örümcek var. Ay bak.
Işığı biraz daha tut getirsene. Burada oyuncaklar var derin. Bak. O neydi? Gel buraya gel buraya. Gel bir şey yok. Önden benim gel ben gidiyorum gel. Lan gel.
Arda bir çık. Örümcek var.
Ya ben buraya giremem ya.
Oyuncağı getireyim mi?
Üstüne atarım mı?
<laughs>
Niye beyaz örümcekler ya?
Dur kapat. Oğlum çok var beyaz önce. Kapatıyorum burayı.
Kapat.
Giremedik buraya.
Uy.
Heh, gel.
Buraya girelim mi?
Girmedin ki. Girelim dedim girmiyorsun. Oğlum burada tünel gibi bir şey var Derin.
Oh. Aa kapı. Aa. Şu beyaz örümcekler olmazsa gideceğim de işte.
Dur.
Örümcek var.
Derin bak.
Arda şurada da var beyaz örümcek. Arda şunlar ne ya?
Şu örümcek ağlarını çeksene. Bunlar aşırı derecede baya baya, bunlar bayağıdır var ha. Baksana. Yıllardır var.
Onlar değil maşallah.
Derin tünelin altından <laughs> geçeceğiz.
Ne?
Bak bana bak.
Ben de buraya giremiyorum.
Beni dinle bir. Şurada örümcekler var ya, alttan eğilip geçeceğiz. Tamam, benim yaptığım gibi geç. Duydun mu?
Tamam.
Dur bir ses. Bir ses geliyor vallahi, vallahi ses. Vallahi ses geliyor bak. Gerçekten ses geliyor. Ses var. Geliyoruz biz.
Aa.
Dur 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 gel gel gel. Bir ses geldi.
Gelsene, ne bekliyorsun?
Dur bir dur oğlum dur bir. Bak geliyor hala, dur bir. Çok felaket.
Örümcek ağlarına bak.
Tamam dur.
Ya ben çıkacağım vallahi ya.
Dur burada bir şey. Şuraya bir çeksene. Buraya getir. Ya burada. Gülme oğlum gülme ya.
<laughs> Ne oluyor ya? Arda! Sakın! Arda!
Ya oğlum korkutma korkutma. Ne bağırıyorsun? Lan sopa.
<laughs> Göstereyim şimdi.
Tamam dur biraz ileriye gideceğiz be.
Oh!
Ya burada örümcekten başka hiçbir şey yok. Biraz ilerleyelim.
Üstüme kapanmıyor ki, fermuar bozuk.
Şuraya girip şu arkadan dolanıp çıkacağız gel. Şurada şuraya gitmeyeceğiz ha.
Arda ben, Arda şu olmasa var ya. Ben ne tür şeyler yapacağım vallahi.
Tamam gel. Gel eğil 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 eğil. Gel bas gel.
Tamam sen git ileriden. Ben koşar Arda o ne?
Oğlum gel gel. Ya burada el şeyi her şey.
Tuvaletin ne işi var?
Benim kafanı kapalı. Ya keşke ben de kafam kapalı çıkarsam. Arada. Gel buraya götünü dön. Ay, aa buradan çıkış yokmuş ki. <laughs> Kapalıymış oğlum burası. Dur geri döneceğiz. Gel.
Arda burada bir sürü ama.
Tam geri döneceğiz şimdi fark eden bir şey yok. Neyle? Oh. Elime örümcek.
Ya bunu Niye sokuyorsun elini?
Gel. Diğer odaya gideceğiz.
Şurada örümcek ya. Orada. Orada.
Ya bir dur, korkma ya.
O neydi?
Eğil eğil.
Orada kaldım.
Lan kalk, gelsene buraya. Allah Allah.
Aa.
Derin belim ağrıdı derin. Bak bana bak, şurası felaket derecede örümcek var, tamam mı?
Giremeyiz ki boşa.
E gireceğiz, al buraya da girdik mi tamam, tamam mı derin? Elim felaket örümcek. Derin aşağıdan girme. Bak eğileceğim. Orada bir delik var, dur bir. Dur bir ses geliyor, dur. Bu sefer sen girsene. Taş kağıt makas gel. Bir de bir kaybeden girer. Üçte biter.
O geriden nasıl çıkacak oğlum hemen?
Üçte biter. Üçte biter hadi. Üçte biter gel. Bir, iki, üç. Bir, hadi. İki, üç. Bir, sıfır. Hadi. <laughs> Ya dur.
Ya oradan çıkacağım ben.
Dur bir dur. Bekle iteyim şunu.
Şimdi var ya.
Lan oğlum dur, ne yapıyorsun?
Git şuradan ya.
Allah Allah. Biz taş kağıt makas yapıyorduk. Yeniliyorsun diye kaytardın. Gel buraya. Hadi bir bir sıfır öndeyim. iki sıfır.
Şu makas yapma.
Ağlıyor musun oğlum? Ağlamadım.
Şu şu ses geldi ama yapamıyorum.
Ya hadi. Hadi bir şey olmaz. üç sıfır geç önden yürü. Yürü. Yürü hadi.
İttirme.
Hadi arkandayım ben.
Tamam ittirme.
Arkandayım oğlum hadi. Hadi hadi.
Tamam ittirme artık.
Ben sopayla geliyorum.
Abi benim sopayla gelmem lazım.
Hatta bu boruyla geliyorum. Tamam derim ben elime... Oo, bu ne lan? Hadi git git git.
Ben yaptım.
Eğil, çok eğil, tamam mı? Hadi derin.
Şunu açayım birazcık da örümcek var.
Ya. Açık dur, sopayla örümcekleri alayım mı?
Var ya.
Dur sopayla örümcekleri.
Örümcekleri al.
Bekle. Ama sopa.
Ağlıyorum şu an. Gerçekten şu sopa bir anda geldi yanımdan.
Heh. Atacağım örümcekleri, dur. Heh.
Tamam.
Tamam ortası açıldı. Git. Oğlum var ya çok güzel yaptım.
Tamam gidelim bir dakika.
Hadi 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 hadi. Arkandayım ben, git.
Hele bir ittir.
Ya niye ettireyim ben, hadi ya. Bir şey yapmıyorum, hadi git.
İttirme sakın.
Vallahi ettirmeyeceğim.
Bacağım.
Aa!
Şimdi var ya. Önden sen gidiyorsun.
<laughs> Hayır ya. Ya.
Sen gidiyorsun.
Ya sen ne yaptın? Atarım seni ha. Oğlum bak girince kapıyı kapatma, vallahi dayağı yersin.
Tamam, kapıyı kapamıyor ki. <laughs> Kötü.
Oğlum buradan da ses geliyor lan. Aa örümcek kafama geldi.
Var mı kafanda bir şey?
Yok bir şey.
Uf, tamam ya, elin çok temiz ya senin. Ya hadi derin, sanki nereden geçiyorsun, gel şuraya. Eğil eğil. Hadi gel. Oğlum hadi sene neyi bekliyorsun hala? Burası son zaten. Buradan giriş çıkış yok. Evet. Aha bak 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 bak. Hep şöyle şeyler var arkadaşlar.
Orada, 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 oraya bak.
Allah Allah Allah. Oğlum bunlar ne böyle lan? Zehirli gibi bir şey. Zehirli örümceğe benziyor. Benim ben terledim yemin ederim.
Ben orada geri nasıl çıkacağız?
Bak arkadaşlar şuradaki şu kadar yol geldik. Görünüyor görünüyor mu? Kamerada. Buradan geri gideceğiz. Bak bir şey.
Örümcekler olmasa uçarak giderdim ben oraya.
Şimdi girme, girmediğimiz tek bir oda kaldı.
Örümcekler var işte.
Oraya da gireceğiz. Ondan sonra gel. Eğil derin.
Tamam sen git.
Oğlum.
Ya çıksana.
Ya dur ya. Bir tane oda.
Arda!
Ne oldu? Onlara alıştım ben artık. Gel. Biraz geri git.
Sen alışın ben.
Burada nefes de almak çok zor. Burası yanlış hatırlamıyorsam bir yirmi yıldır kullanılmıyor.
Gel.
Gel. Bu biraz çıkışta da önden sen git. Bir tane oda kaldı girmediğimiz.
Tamam ben hemen gideceğim.
Şimdi oraya da e, gireceğiz ama orası felaket derecede örümcek ağı. Örümcek ağının örümcek ağısı. Gel. Geç hadi gel.
Türlü türlü huylar.
Bisiklet. Allah bilir kaç yıl, yüz, yüz yıl önce olan bisiklet bu. Bir şey yok. Bu odaya mı girmemiştik?
Evet.
Bakayım bir.
Hayır Arda yok, oraya girmiştik ya biz.
Bu oda değil. Bu oda, bu odaya girmedik. İkinci odaya girmedik. Derin buraya girmemiz lazım. Dur, bekle.
Şöyle açıyorsun ya kapıyı, sinirim bozuyor.
Nasıl açayım başka?
Ayağını aç. Hayır ben buraya girerim, örümcek yok. Oysa bir sürü örümcek varmış düşünsene.
Getir bakayım.
Hmm.
Buraya girme, buraya girmedik. Gir derin, burada bir şey yok.
Girdik.
Gir, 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 gir. Gir, bir şey yok, gir. Gir.
Ah. Burada bir şey yokmuş ki.
Halat var, her şey var burada.
Keşke seks seksen oynasaydık.
Bura, bura, bura temiz. Biz niye girmedik buraya? Allah kahretsin, bunlara çarpmadım inşallah ben. Fare var, fare var, fare var, fare var, fare var.
Ya seni şimdi ya. Ya tek atacağım şimdi.
Tamam geç.
Anam!
Ya, ya geç, beni korkutma.
Sen niye beni korkutuyorsun o zaman? Deliye bak, o beni korkutuyor.
Gelsene şuraya.
Elim çok ağrıdı.
Şuradan geçtim ya.
Biz bir oda... Ya bu oda mıydı değil mi girmediğimiz oda?
Evet. Girmek ya.
Girdik ya oğlum zaten.
Buraya girmiştik.
Şurayı...
Tamam, bir daha gidelim buraya.
Gel gel. Gel kumdan kale yapalım.
Tamam.
Gel. Otur.
Sakın kafama fırlatma onu.
Ya şaka yapıyorum oğlum gel.
O değil mi?
Biz buraya girdik. Ya biz üçüncü son odaya girmedik galiba. Son odaya mı girmemiştik?
Sağ.
Üçüncü odaya girdiğimizi düşünmüyorum. Biz az önce ikiye girdik. Muhtemelen karıştırdık arkadaşlar. Üçüncü odaya tekrardan gireceğiz.
Ay bir sürü oyuncağını bilmiş.
Üç tane, dört tane mi, beş tane mi oda var.
Dört.
Üçüncü odaya girmedik biz. İkiye girdik az önce yanlışlıkla. Gel. İki, üç.
Ya ne oluyor?
Gel.
Ay anne şurada bir tane beyazın yavrusu var.
Burası bak. Burasıydı. Burasıydı. Gel.
Orayı kapatmıştık ya, sen elle böyle böyle vurmuştun.
Tamam işte girme, girmedik diye kapattık. Burası mıydı örümcek? Çek bakayım buraya. Aynen galiba burasıydı. Fazla.
Ay buraya girdik.
Aa buraya girdik evet, oyuncak falan. Oğlum biz nereye girmedik o zaman?
Bu diğer. Ha bu bu bu.
Oğlum buraya az önce girdik işte. O zaman tamam. Girmediğimiz bir yer kalmadı. Kapatmam lazım. Dur. Buraya girdik, oraya girdik. En başa bir daha bakalım. Ondan sonra...
İlk şurada gidelim mi?
Nereye?
Şey.
Hayır girmeyelim.
Hadi gidelim. Ben gideceğim.
Son kez, bak son kez ha. Sen, sen istedin bu sefer, sen önden git.
Ben ben gideceğim.
Tamam önden git. Ne olduğunu gördün. Ne olduğunu gördün artık. Sen gidebilirsin önden. Her yerim kaşınmaya başladı. Allah. Geç.
Ay o sesi sen mi yaptın ben yapmadım.
Hadi hadi geç. Dedim ya bu kadar.
Ya şu önüme bir kil taşı koydu ya. Çakıl taşı.
Hadi hadi geç.
Dur. Dur çok kolay. Sen gir.
Ya Allah Allah.
Sen gir.
Tamam girerim ben. Dur lan dur, harbiden ses geldi bu sefer.
Ya şu sırtın saçın mı?
Dur bir, bir sus bir sus. Gel önden sen git.
Sen git ya.
Ya.
Aa, o ses neydi orada?
Oğlum buraya girdiğimiz halde niye korkuyoruz ki biz?
Arda sen yapıyorsun orada.
Ben bir şey yapmıyorum, kımıldamıyorum ki ben. Tamam giriyorum ben. Işığı tutsana düzgün.
Ayağın hep çamur oldu.
Gel tamam gel. Lan elini niye ağzıma sokuyorsun?
Orada mikrop var dolu bir tane böcek.
Ne? Ne diyorsun?
<coughs> Var ya.
Ben eğilerek gideceğim artık. Aa, buraya girmedik lan.
Girdik ya, orada çıkış yok.
Hayır buraya girmedik.
Girdik.
Buraya girmedik.
Orada çıkış yoktu ya.
Bura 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 bura. Bak burada burada giriş var bak. Buranın girişi bu tarafa bak. Bakayım. Hayır hayır buraya bağlı değil. Burası farklı bir yer oğlum. Girmedik buraya.
Bak burayı yeni gördük ama burada ooo, burada çok örümcek var. Buraya hayatta giremeyiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane örümcek var ama burada buranın girişi değil değil mi burası? Yok, farklı bir yer orası. Son oda oraymış. Ama felaket derecede var.
Ama Arda bir şey diyeyim mi?
Oraya giremeyiz oğlum.
Şuraya çeksene.
Çok kötü orası.
Hayır. İlk bu tarafa gidelim. Burada örümcek yok diyecektim Arda.
He.
Örümceğe bak. E, beyaz örümcekler var daha. İlk defa beyaz örümcek görüyorum. Şöyle yapalım.
Kımıldıyor, kımıldıyor, kımıldıyor. Çek, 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 çek. Örümcekleri on yıl sonra uyandırdık.
Ay.
Allah, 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 Allah.
Ay düş.
Ay düştü, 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 düştü.
Bu şeffaf örümcek. Yere düşünce be yere düşünce belli olmuyor.
He derin şeffaf örümcek.
Nerede o zaman?
Oğlum oraya nasıl gireceğiz? Derin sen girsen.
Ya bir şey değil mi? Bur- buradan dönüş var ya.
Kapalı kapalı girilmiyor.
Ya kapalı değil. Şuraya bir çek. Bak gel. Orada yer var.
Tamam işte orası kapalı diyorum. Duvar örmüşler. Bak gel buraya görünüyor. Bak duvar var, görmüyor musun burada? Koskocaman. Oradan giriş yok işte. Tek giriş orası.
Önümüze duvar çıkarsa kafamıza vursak görürsünüz ama kapkaranlık.
Nasıl gideceğiz? Kafamıza düşer diye korkuyorum şimdi örümcek ağı.
Ben de.
Ya girmesek buraya. Aşırı var. Vallahi çok var. Ya giremem. Vallahi giremem. Dur bir ya. Dur dur. Çok güvende hissediyorum kendimi şu an ha.
Gerçekten mi? <laughs> Ben böyle gireceğim ama.
Derin sen girsene lütfen.
Benim var.
Sen gir. Çıkarken sana istediğin kadar çikolata.
Yemin et.
Vallahi. Hadi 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 oğlum.
Uçarak giderim ama.
Hadi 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 hadi. Bir şey yok bak, şu aradan girersen bak şu arada örümcek yok. Çek şurayı. Bak. Şurada hiç örümcek yok. Şu bölgeden girersen ortadan, tamam mı? Ortadan girersen hiç örümcek ağa takılmayacaksın. Hadi. Haydi aslanım. Bak şurada var. Ortadan gireceğim şuradan hadi. Bak bomboş yer hadi.
Ama şimdi
Ya bomboş yer gir artık hadi ya. Hadi.
bırak beni bak.
Tamam dokunmuyorum hadi.
Orada, orada. Ne bak ne yapıyorsun sen?
Hadi hadi hadi. Ben arkandan geleceğim senin.
Hele bir gelme.
Hadi. Lan bomboş yer hadi git.
Ay orada ben gelmem ya. Ayı kadar örümcek var.
Bana bak ben gireceğim. Kafama düşerse söyle bana hemen kaç kaç.
Ya sen girsen bile ben arkandan gelmem. Orada bu kadar örümcek var. Deli misin?
Tamam ben giriyorum o zaman.
Giremezsin.
Yok çömelerek gideceğim.
Şuna bak.
Çömelerek gideceğim. Ne oldu?
Ya seni şimdi canımı vurdum ya.
Ben giriyorum. Ya ben giremeyeceğim herhalde ya.
Şuraya bak.
<laughs>
Şuraya bak. Örümceğe bak.
Tamam oraya girmeyeceğiz işte. Aşağıda yok. Şurayı bir çekebilir miyiz?
Şuraya çekiyor muyuz? Ay.
Ay! Öyle bir yer arkadaşlar orayı nasıl... Bak, ay geliyor dur. Dur. Tamam öldürdüm. Öldürdüm gerizekalı.
Ya gel!
Dur.
Gel! Ya gel gidelim Arda lütfen çıkalım Arda lütfen Arda lütfen.
Ne bağırıyorsun? Bir dur. Bir şey yok. Gel. Azıcık benim kadar, azıcık benim kadar cesaretli olamıyorsun ya.
<laughs> Az önce giremedim ya.
<laughs> Gel buraya. Dur bir daha çek bakayım şuraya, burada örümceklere bakayım. Tamam bir şey kalmadı pek fazla. Biri aşağı düştü zaten, öldü. Kaldı iki örümcek.
Şu büyük örümcek.
Yok ben buraya gireceğim abi. Bir şey var mı orada? Giriyor. Oğlum çok kötü, şuna bak ya. Bu benim kafama düşerse var ya ben ağlaya ağlaya çıkarım buradan. Ya ooo. Önden gir. Vallahi bir şey yok bak. Hadi hadi bak. Hadi bak kafam çok kaşınıyor hadi. Oğlum hadi sana ne bekliyorsun?
Artık çıkalım lütfen çıkalım.
Tamam buraya giriyoruz çıkıyoruz tamam. Bak kafama düşerse hemen söyle bana, tamam mı?
Ama bir dakika. Bence bir daha buraya girelim. Belki oraya girdiğimizde orayı görmemiş oluruz. Hem oraya baktık ya en çok.
Oğlum o taraf giriş yok. Burası tek taraflı. Dur.
Orada çok dikkat et şimdi.
Bak bana bak, örümcek aşağı doğru düşerse şunlar bana söyle, hemen geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Bak deli söyle ha.
Sakın bana yaklaşayım deme, tamam mı?
Bak söyle ama.
Ya tamam.
Ağzım için örümcek mi girdi? Bu ne ya?
Sallanıyor.
Oğlum yok, burada da var, ben giremem buraya.
Arada bence de gidelim, çıkalım lütfen çıkalım.
Çok felaket var. Çıkalım.
Şuna bak.
Oğlum çok...
Koronavirüs kapmış. <laughs>
Aa, kafamızın dibi de bile varmış ya. O bitlendim herhalde. Kaç kaç kaç, çık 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 çık.
Ben de sen ona git.
Çık hadi çık.
Pardon. Geç.
İleri.
Anne, kafanda.
Alsana oğlum, neyi bekliyorsun? Gerizekalı. Oğlum çok terledim yemin ederim bak, bu kadar adrenalin fazla ha. Harbiden çok terledim.
Anneanneme.
Anneanne değil lan, adrenalin ne anneannesi.
Anneanne.
Oğlum şuna bak oğlum, çok korkunç bir şey ya. Uzaylıya benziyor. Kapının girişine, kapının girişine.
Bu ne ya? Sen geliyor musun arkada?
Bura benim evim oldu artık ya.
Ha, korkan ev mi olur?
Burada yaşıyorum. Aslında bura benim evimdi biliyor musun?
Öyle.
Allah boka bastık galiba.
Ben basmadım. Ben taşın üstüne çıktım.
Allah ayağıma bak. Benim üstümüz boşa batmış oğlum bizim. Nereye bak?
Allah rızası için çıkalım.
Allah bilir şu an kafamızın içinde kaç tane örümcek böcek var. Arkadaşlar bu kadar şeye rağmen videoyu beğenmezseniz aşk olsun yani. Gel şuraya. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Derin'le birlikte olabildiğince ee, heh, tırsarak e, çok mutlu bir şekilde buraya girdik.
Korkarak. <laughs>
İstediklerinizi, istediğiniz videoları çekmeye çalışıyoruz biliyorsunuz. O yüzden e, yorumlara hangi videonun gelmesini istiyorsanız onu da yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz Emre Saygı için abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Yorum yaz. <coughs>
Ben konuşamıyorum artık, nefesim gitti. Bayılacağım şimdi burada. Arkadaşlar e, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bomba bir beğeni bekliyorum.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Artık kaçalım.
Geç. Hadi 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 hadi.